Sen başlat. Söyle sen başlat.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar, selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Çalışanlarımıza Allah kolaylık versin. Hayırlı bol kazançlar versin. Sıcakta, arazide, cephede, inşaatta, orada burada çalışanlara da Allah'ımdan sabırlar diliyorum arkadaşlar. Allah dayanma gücü versin. Havalar gerçekten çok sıcak gidiyor. Aşırı sıcak. Ben de yeni işten geldim arkadaşlar. Eşim dedi evde patatesle şey kalmamış. Soğan. Tarlaya gidelim dedi. Biz de bir tarlaya doğru geldik şöyle arkadaşlar. Bakalım bulabilirsek. Patatesle soğan şöyle birer bir şimdi. Şu şeyi abi şunun içine koyaydı.
Bir sana koy.
Olur mu bu?
Olur olur, bir şey almadan gelmişti ben.
Şöyle bir aşağı doğru inelim arkadaşlar. Bu taraf domatesimiz.
Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, bahçeme, tallama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizleri sorarsanız elhamdülillah, çok şükür iyiyim. İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Şöyle benim soğan yok evde. Patatesine bir dilim soğan alalım hocam. Yememiz arkadaşlar. Ondan sonra soğana ne?
Biberler çıkmış. Biberler.
Çıktı he. Ondan sonra soğanla patates almaya geldim arkadaşlar. Çilekteydim bugün. Çok sıcaktı arkadaşlar. Vallahi on ikide geldik evimize. Sıcakta duramadık. on ikide geldiğimiz arkadaşlar. Ama sulanacak bakalım. Bu şey etmiş.
Hmm.
Susamış. Sulanacak. Ondan sonra pek sıcak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil yani. Nasıl sıcak nasıl? Biz kürekle de getirmedim.
Niye getirmedin kurek?
Ne diyeyim? Oradan hemen
Ya bir iki pişirim al bakalım bulabilirsin.
Alınacak da.
Keser de getirmedin.
Yo.
Niye?
Ne bileyim ben.
Patates kazmaya geliyorsun da öyle bulamam ki.
Bulunmaz işte. Pek sert. Elim ağrıdı. Şu komşu da vardı.
Öyle bulamam.
Kure bak hele. Orada susuluyormuş. Kapı geçsen olur mu?
Bir kadınla muhatap olma.
Kadın değil erkek.
Olsun.
Bari ben erkeğine muhabbet olayım.
Olma. Getireydin önceden olma. Şimdi olmazdın.
Bir ya niye benim komşum olur?
Heh.
Yere de kurban olma. Sen utanın aman diyor.
Ben utanırım arkadaş. Şurası kabaklarımız arkadaşlar. Burası patatesimiz. Altında da soğanımız var arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi aşırı sıcak var arkadaşlar. Ee, şu anda saat e, beş buçuk altı. Yine halen aşırı bir sıcak var.
Evet arkadaşlar, şöyle patatesimizi aldık. Şöyle bir iki pişirim. Ondan sonra şuradan da iki soğan alayım. Oradan doğru evimize. İki salatalık topladım. Annemgile vereyim. Salatalığı. Kendimki usul yavaş çıkmaya başladı arkadaşlar. Göreceğim. Ay. Hemen yoruldu. Soğanı da çiğnedik vallahi. Maşallah maşallah. Heh, gitti. Olpu gitti. Çıkmazsa şu yandan al hadi. Şöyle koplu yerlerden al. Heh. Şöyle arkadaşlar. Görsün de. Bunun yemeğe tatlı olur arkadaşlar. Satı soğanından iyi olur bu. Ama satı soğanını yani yemeğe ettiğine tadı olmuyor. Bunun tadı bir başka oluyor arkadaşlar. İyi oluyor.
Anam daha da sıcak kız. Akşam oluyor daha da sıcak ya Rabbim. Allah. O çıkmaz.
Ne çıkmıyor abi?
<laughs>
Çıktı arkadaş.
Çıkıyor mu la? Ana gördün mü bir? Gördün mü? Şöyle yumuşak yerlerden alacağım. Aha. Da beyaz soğan bari. Aman. Çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkmadı. Aman. Da gitti. Aman. Git ya, ben hep çektim kaldı. Küllere.
Alayım mı yeter mi?
Yeter ya, bunu bir yiyelim. Ondan sonra bir daha getiririz sanki şey de değilik ya.
Aldıysan alayım mı?
Bilmiyorum ki vallahi.
Ha?
Çıkmıyor ki. Vallahi ben hiç çıkartamıyorum. Şöyle ufak olacak aslında. Şuralar iyi çıkıyor bak hele. Buralar iyi çıkıyor.
Tamam yeter mi?
Şuralar iyi çıktı. Al bakayım. Şöyle tatlı soğanımız var. Almak isteyen arkadaşlar. Abo. Ne kadar sıcak, ne kadar sıcak. Hiç serinlemiyoruz. Bayram da şey yonca suluyormuş da. Suya bakmaya gelmiş. Biz su mu suluyor sandık ki? Ekersen arkadaşlar görür tutarsan yüzün olur. Ekmezsen, görmezsen, tutmazsan yüzün olmaz, gelemem tarlaya. Bak minnetsizce ektik, diktik, ortak.
Bunu böylece mi koyayım?
He koy bir içine koy. Ondan sonra bak minnetsiz geldik. Ya. Götürüp gidiyor.
Teliz getirmemişsin, kurek getirmemişsin. Çıkmıştık yola haydi. Şurada hiyarlar da vardı. Getirmem git. Birçok salatalık topladım. Annem toplayayım dememiş. Yarın ondan ne örecek? Ay canım. Ay canım.
Var mı?
Evet orada var. Bak arkadaşlar salatalığımızı topladım. Daha da vardı da. Heh. Şöyle göstereyim sizlere. Şuralara ne hep topladım koydum. Görüyorsunuz bak. Gelin buyurun gelin bak. Burada salatalığımız var, biberimiz var. Her şeyimiz var arkadaşlar. Yiyebilirsiniz. Alabilirsiniz, serbestsiniz. Ondan sonra bir de bu yana koyduydum. Nerede o? Hah. Bak. Bu salatalıkları anneme verelim. Bizim var kapının önünde bir ha, yiyor. Tek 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 yiyor arkadaşlar. Şöyle dişirdim buraya koydum. Şu neyim Şaban'ın salatalığı gibi olmuş anam. Aman. Biberlerimiz de yeni düştü arkadaşlar. Bu süs biberi herhalde. Çiçeğini görüyor musun? Nasıl çiçeği var maşallah.
Var mı daha ya?
Var.
Ya bu nasıl o?
Bunlar süs biberi. Süs biberi de çıkmamış. Çıksaydı çıkarırdım bir tutam. Ben severim kahvaltıda yemeği arkadaşlar. Süs biberini çok severim kahvaltıda. Allah'ım, Allah'ım bu sıcak ne ya Rabbim. Kurban olduğum Allah.
Bundan başka var mı?
Yok yok. Yok yok ondan başka da yok.
Sen bunu bir sırtıma kaldır.
Getir benim sırtıma kaldır siz. Getir ya olsun getir sen yorgunsun.
Ben bana. Sen de yorgunsun.
Olsun. Yine ben açık dinlendim.
Nerede?
<laughs> Evde. Öğlenden geliyor ya. Sen yine yorgunsun. Biliyorsun ya.
Al kız al. Al al al.
Ne vereceğimizi şaşırdı.
Ne?
Salatalık niye getirmedin?
Oradan alır diş gitmedim.
Nereden açılacağını da biliyorum ha.
<laughs>
Dur. Dur.
Al cız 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 al. Al al. Ee, niye bırakıyorsun ya?
Şabaniye'nin salatalığı bu.
Baba o zaman onu bu tarafa ver.
Vallahi ikiniz de çocuğum.
Bir.
Bu tarafa ver. Bu tarafa.
Sus tamam sus. Sen iyisin.
Al.
Bir getir.
Otur tutur anne şuraya.
Ne?
İyisin. Sen mükemmelsin. Dur soyun ben.
Aa şey koymayı unuttum. Bak hele çok hele.
Tamam vereyim otur be. Neymişsin ya, makinenin üstüne çık. Bulaşık makinenin.
Nerede sana tarafı?
Ta kapağına çıkıyor oturuyor. Al. Al. Hı. Yok kızım yok. Vay anam vay. Söyleyeyim mi sana da? Mamam. Hı. Bize senin.
Oo. Ne ettin?
Yemem.
Ha.
Hı. Bak bak bak. Yemem yemem.
Kötü ya.
Susadın mı? Hani sular? Tamam. Bu ılık mı soğuk mu? Şimdi de bardağı nereye koyduk? Ha daha o.
Vallahi sıcak adama sonuç ben hiç su içmezdim.
Git yarım. Vallahi tarlada var ya arkadaşlar, şöyle üç tane iki tane sulu buz götürüyor. Vallahi yetmiyor bak. İki ben getiriyorum, iki öbür arkadaş getiriyor, öbür arkadaş getiriyor. Yetmiyor arkadaşlar. Allah'ım. Ben hiç aslında hiç su içmem. Ama tarlada çok gidiyor. Bir bardağı şuradan bir su içeyim.
Ben içirdim ben.
Bir daha istiyor.
İki bardak içirdim.
Dur.
Ah, ekmek alıyorum.
Yok çay dökmüyor mu?
Ay anam.
Vallahi yetmiyor.
Sen yumurta yiyeceksin sen.
Daha var varmaz yükselin gel şundan iki tane bir bitiriyor. Daha kahvaltı etmeden.
Öyle.
Yumurtayı soğuk suya tutmuyorsun.
Tuttum.
Dışarı olsa.
Yok çay.
Oo. Yok abi.
Aha, adamın eli ya. Soğanı kim yiyecek ya?
Yılan soğanla iyi olur.
Çayla soğan yapılmaz.
Vallahi gider al.
Çaydan sonra gitmez ki.
İyi tamam yemesin.
Çayla soğan gider.
Anne ama senin çayını döktüm ben.
Tamam ben yerim. Vallahi arkadaşlar kusura bakma. Ben çelgi yapacağım. Çünkü yandım. Ne?
Heh.
Oo.
Getir.
Ne reçel mi?
Hı.
Çiğnem de vardı getireydin.
Ne?
Neydi kız? Helva.
Helva yemem.
Sen yemezsen Resul'e yer.
Ben bir tane şey yedim.
Ne yedin?
Soğuk baklava.
Oğlum yedin anam ye. İnsin diye aldık.
Kız.
Anam sana mamam vereyim mi kızım? Yumurtasını da soyardım.
Ya su ben ona soydum soğusun diye.
Ben de soydum.
Bölüm de soğusun. Şu sıcak yiyemez.
Bak kız bak. İt kızım bir de sen it. Seni ezerim ezer dedi bak. Ha anama kurban olayım. Seni ezer lan şöyle.
Gezeceğim mi?
<laughs> Anam kurban olayım.
Oo.
Bir de şöyle et anam. Şşş, yemem o neşesi. Hadi bit.
Ezerim de.
Hadi büyük babaya bit. Hadi.
Meşgul olsun.
Hadi bak. Ha, bak lan bak.
Oo.
Ha.
Ben de seni ezerim, ben de seni.
Anam şimdi kurban oluyor. Oh.
Ben de seni şöyle ezerim, bak bak bak.
Oh. Seni veren Allah'ıma kurbanlar oluyor.
Şöyle ezerim seni. Seni şöyle ezerim.
Abu. Seni ezerim de.
Hı, şöyle.
Hı, o da seni ezer.
Hı, öyle.
<laughs>
Ha?
Abu. Ezdin mi kızım?
Hı, seni ezerim böyle. Bak o bir de şiddetleniyor böyle. Dişini sıkıyor.
Ee, öyle diyor vallahi.
Dişi de yok. <laughs>
Yumurtanın içine kuru soğan doğrayın arkadaşlar.
Üç tane bıçak getirdim. Bıçağın birini de.
Ama şuradaymış ha. İyi olur. Ben bayağı kayıttım.
Gözümüz oluyor.
Evet. Video çekiliyor onun için.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha kuzum.
Sen mamamı yiyecek misin?
Heh.
Yumurta? Dur. Al.
Ezerim ezerim.
Bak ek gıda veriyor arkadaşlar, gördün mü? Hıyar yiyor, soğan yiyor.
Al.
Yumurta yiyor.
Daha ne yiyecek? <laughs> Dur dur dur.
Bazı başka izleyici yazmış ya. Siz çocuğa bakamıyorsunuz.
Kadın da cevabını vermiş ya. Daha bir hafta önce açmışsın hesabı, şey yapma diye.
He, bir hafta önce hesap açıyor. Ondan sonra oturuyor oraya filan, iyi bakıyor çocuğa.
Al.
Siz bakamıyorsunuz.
Al.
Şuna bak hele, Tosun Paşa bittik.
Hazır sütten veriyorsun.
Ne kızım?
Hangi sütten verecek ya?
Ne kızım?
Benim çocuğuma karışmasınlar.
Ye. Ye kızım.
Ben ne hani vereceğimi ne edeceğimi benim aklım fikrim var.
Al Hira. Al kızım.
Rümeysa'ya Serhat onlar büyütmedi.
Al. Bırak şunu.
İlk gıdanı vereceğini de biliyor, yedireceğini de biliyor.
Eh, gıda zaten altıncı, dördüncü, beşinci aydan beri başladık yani.
Ben her videoda da gösteremem ki yediğini şey ettiğini.
Al Hira. Hira kızım.
Ne yedirirsem saklı da yediririm, gizli de yediririm.
Al.
Ezeceğim seni.
Tamam. Hı?
Hı.
Seni ezer, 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 ezer. Hı.
Hı. <laughs>
Al kızım.
Hı, al oynanabilir.
Ben sen de veriyorsun oradan, ben de veriyorum buradan.
Al. Sen kendini ye. Al. Al. Kendini ye. Ye kızım.
Ha, bir de soğan vereyim ha.
Ye.
Al, o sana yediriyor.
Hı.
Kendi yiyecek dur.
Bir de soğan ye de ek gıdanı al.
Ha.
Hı.
Allah bilir kızım ya. Ya da o dediğim kişi daha üç çocuk annesi, Mesule'nin Mesule dediğin daha yeni bir şey.
Sonra da diyorlar ki niye yaptın? Öyle deyince de. Al. Oo, düşüyor nasıl kopar? <laughs> Getir benden yiyeyim Hira.
Hı.
Hira.
İyi.
Çakmak var mı?
İyi.
Çakmak.
Kim o?
İlayda. Çakmak diyorum, var mı?
Var var anam var.
Ah.
Gel çay içelim.
Ya vallahi razı.
Allah yakalım.
Kızım.
Hmm. Öf.
Ne kızım? Hı?
Hı. Yapayım bana. Hı. Hı. Hı, bir daha mı yapayım? Yeter ya.
Salatalığını ye kızım.
Öf.
Hızlı.
Anam.
E oğlum. Getir anam.
Gel çay iç.
Bir bastı kız.
Aha.
Hı.
Sizinizden geldim.
Kabuklarını falan ye.
Bir adam bir telefona bakmadı mı bir kızarım. Haydi öldüm, haydi kaldım.
Ah. Hani de arıyor orada büyük babam beni götürsün diye. Ah Hira. Anne nereden? Bir salatalıktan değil bir yumurtadan. <laughs> Anam.
Öyle bir telefonu cevabasını aranıyorsa bir alıyordun.
Dışarıdalar mı yoksa? Al.
Da yok.
Anam. Sen ye kızım al. Sen ye ha.
Al.
Şu yumurtayı da ya yiyeyim ya yedirim ha. Tamam ben yiyeceğim bu kadar işte.
Hı.
Damla yer
Bunlar dışarıda herhalde. Al.
Damla da bizim sekreter mi?
He.
Buna ulaşamayınca onu arama.
Anam yedin yumurtanı. Bırak dökemez onu bırak.
Sonra o da bakmıyor. Al.
Kapat ya orta tamam.
Bilemiştim.
Ses mesaj.
Evet evet evet.
Ama.
Nasıl yiyeceğim onu böyle?
Ha dedim salatalık götürdün. Rümeysa'ya telefon açıyorum arkadaşlar. O da bakmıyor.
Onu bitiremezsin. Nasıl bitireceksin nasıl?
Bunu yemez ki.
Bak bak.
Isırdı.
Hı.
Anam sen domates mi yiyorsun? He? Domates mi yiyorsun? Evet, salatalık okşuyor.
Oldu ana bu ısırayım abi. Aman. Ha, ha, ha.
Sen iyi oldun.
Ha. Ha. Al. At onu, onu at. Al kızım al. Sen onları yiyemem, şunu ye. Aman.
Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Elinize sağlık.
Hmm. Evet arkadaşlar. Biz yemeğimize devam edelim. Bu bize yedirmeyecek. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Allah'a emanet olun.